Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla çalışmalarını sürdüren STEAM Merkezi geleceğin teknoloji uzmanlarını yetiştiriyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'nın desteklediği merkeze öğrenci seçme sınavlarıyla katılım sağlayan 315 öğrenci merkezde aldıkları eğitimin meyvelerini toplamaya başladı. STEAM merkezinde ücretsiz eğitim alan Avsuyu Ortaokulu öğrencileri daha önce izleyici olarak katıldıkları First Stage Challenge yarışmasına bu defa yarışmacı olarak katılarak hünerlerini sergiledi. Öğrenciler eğitimlerle kat ettikleri mesafe sayesinde kendi robotlarını tasarlayıp kodlayarak FTC kapsamında düzenlenen Piri Reis turnuvasına katıldı ve diğer yarışmacılarla mücadele etti.
Hatay'da ilk defa kurulan FTC takımız. M-Kare STEM imkanlarıyla robotik çalışmalarımızı yapıyoruz. FTC uluslararası bir yarışma. Aynı zamanda da sadece robotik anlamında çalışmaları yok. Sosyal sorumluluk projeleri de var. Yani hem PR hem de mekanik kısmında yürüyen bir yarışma. Biz Hatay'dan ilk defa katıldık. Çocuklarım da ben de bizim için çok iyi bir deneyimdi. FTC uluslararası bir yarışma olması gereğiyle bu yarışma aslında çok küresel bir yarışma. Asıl amacı STEM'i, bilimi, mühendisliği yaygınlaştırmak. Yani bunu hem lisede hem ortaokulda hem de ilkokullarda. Bu yüzden de okullara gidiyoruz. STEM'i yaygınlaştırmak için çaba çaba sarf ediyoruz. Çocuklarımla birlikte STEM'le ilgili, bilimle ilgili, mühendislikle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bize destek olan M-Kare STEM'e ve paydaşlarına herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz Hatay Antakya Avsuyu Ortaokulu'ndan geldik. Üçüncü Piri Reis turnuvalarına katıldık. Orası çok güzel bir yer. Biz ilk defa böyle bir yarışmaya katılıyoruz. Biz bir dahaki sefere robot yarışmasına yine gitmeyi düşünüyoruz. Gittiğimizde de bu sefer daha iyi, daha dinamik olacağız. Ve oranın atmosferine bu sefer alışmış olacağız. Bu ilk olduğu için aslında hem ilk hem de yani çok iyiydi.
Bir dahaki yarışmaya çok güzel hazırlanacağız. Biz burada bilime ve teknoloji alanında ilgi duymaya başladık.
Kötü yarışsak bile ve iyi yarışsak da hep bizim yanımızda destek ettiler. Bir dahaki senelerde de böyle bu yarışmada daha üst kademelere çıkmayı hedefliyoruz.